Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün S M M takipçiniz web sitesini tanıtacağız arkadaşlar. Ee, bugün de size arkadaşlar Instagram e, üç yüz altmış beş günlük garantili takipçi göndereceğiz kendi sayfamıza arkadaşlar. Ee, düşüş oluyor mu olmuyor mu onları detaylı anlatacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir web sitesinin ana yüzünü anlatayım size. Ondan sonra videoya geçiş yapalım arkadaşlar. Sayfa arkadaşlar anlayışlı bir e, dille yapılmış ve sadelikle yapılmış. Yeni siparişler, servisler, siparişler bakiye ekle, I P destek ve toplu sipariş diye bölüm var arkadaşlar. Biz bakiyemizi ekledik. Bakiye nasıl eklenir onu göstereyim ilk başta arkadaşlar. Bakiye'de tele-, buradan fiyat diyorsunuz, rastgele numara yazacağım. Sonra güvenli ödeme yap diyoruz. Güvenli ödeme yap kısmında da kart bilgilerinizi girdikten sonra arkadaşlar ödeme yaptıktan sonra otomatik ödeme yapılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, başka servislere bakalım. Servislerde arkadaşlar yok, buradan bakmayalım, pardon. Buradan kategorilere bakalım arkadaşlar. Kategoriler Instagram var, Facebook var, Twitter var, YouTube var ve TikTok, Sportif, Telegram hepsi var arkadaşlar. Biz bugün arkadaşlar Instagram üç yüz altmış beş gün garantili takipçi basacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram'da düşüş sağladığın dakika, Instagram'da örnek takipçi bastık ya, düşüş sağladıktan sonra yirmi dört saat sonra aktif buton aktifleşiyor. Ee, düşen kadar tekrardan gönderiyorlar size ve e, o iki kere daha düştüğü dakika iki kere daha çıkar, iki kere daha yaptırdıktan sonra sabitleniyor. Bir daha düşüş olmuyor arkadaşlar. Şimdi e, link kullanıcı ismimi yazalım. Siparişi oluşturdum arkadaşlar. Sipariş alındı arkadaşlar. Sipariş e, onaylanana kadar arkadaşlar biz burada Ee, başka şeyleri anlatalım. Arkadaşlar biz biliyorsunuz ki platformlarımız farklı. Ee, biz Instagram ve YouTube'dan videolar çekiyoruz. Instagram'da eğitmenlik yapıyorum. YouTube'dan da arkadaşlar e, web siteleri tanıtıyoruz. Farklı farklı S M M paneller tanıtıyoruz. Ee, onun için arkadaşlar biz burada Instagram'da benim alışveriş yaptığım şeyleri söyleyeyim size. Instagram takipçi, Instagram beğeni, Instagram keşfet düşürme, Instagram Reels izlenme. Ben düzenli iki günde bir Reels paylaşıyorum. Mecbur Instagram'da video içerik üreticisi olduğum için arkadaşlar. Ve Instagram yorum. YouTube'dan da eğer arkadaşlar ben YouTube'da da YouTube izleme, YouTube abone, YouTube short, YouTube'da e, fenomenlerden yorum, mavi tikli hesaplar çıkmış. Bakalım. altı yüz elli sekiz lira paketli mi? Aynen, tek paketmiş. İyi, bunu da öğrendiğimiz iyi oldu arkadaşlar. Bundan da belki alışveriş ederiz ileride. Ee, YouTube yorum, YouTube kadın izleme garantili, garantili dört bin saat izlemeli. Bu ne kadar olmuş? Size gösteriyorum. Hem de ben kendime bakıyorum. İyi, uygun, yüz on altı lira. on beş dakika videolarda paket bin örnek kaç tane isteyeyim? bin tane olursa yüz on altı lira. Tamam, iyiymiş. Arkadaşlar bu şekil. Instagram'a bakalım şimdi. Takipçi gelmeye başlamış mı? Gelmeye başlamış arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi garantili arkadaşlar. Anlık hesaptır. Tekrar giriyorum. Bekliyorum. Bekliyoruz. iki yüz K olduk. Bekliyorum. Tekrar gireyim. Bakın yirmi altı saniye, elli yedi saniye arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Takipçiler geliyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi düzenli alışveriş ettiğiniz sürece, e, düzenli kastığınız sürece siz de para kazanırsınız arkadaşlar. Ee, biz YouTube'dan ve Instagram'dan para kazanabiliyorsak bu şekilde siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu devirde para kazanmak o kadar kolaylaştı ki cidden kolay para kazanılıyor. Onun için arkadaşlar bizim dediklerimizin dışına çıkmayın. Bizim dediğimiz web sitelerine alışveriş edin. Sayfalarınızı büyütün. Siz de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, YouTube'da yorum kısmından görüşmek üzere. Hoşça kalın.